Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte cosplay amumu yapıyoruz. Peki nereye gidiyoruz? Ha, olsun. Skinli amumu. Benim amumumun skin'i var. İlk defa jungle oynayanlar için öğretici amumu jungle yeni meta. Hem de amumu cosplay ile birlikte. Bakalım buradan gank atacak kimseler var mı? Hemen şuradan bir bota yönelelim. Burada bir adet Jhin varmış. Oraya bir tane görüş attı, W attı ama tabii ki de ona basmadan geçeceğiz. İki kişiler bunlar. Bu burada tek kişi. %49 canım var diyor Ezreal. Girme diyor kardeşim diyor. Mumya amumu cosplay diyor. Biraz daha geri kal diyor. Şimdi bunlar kule altı girecekler mi? Arkadan bir Seraphine geliyor. Evet. Ceza sahasına doğru yaklaşıyoruz. Ezreal saçma sapan bir ölüm gerçekleştirdi. Gank atmadan önce neden böyle bir şey yaptı? Hiçbir fikrimiz yok. Geri çekiliyoruz hemen. Burada bir adet Yampirimiz varmış. Yampirimizi kesiyoruz. Yampiri, Yampiri. Kanka eğer çarpın varsa alırsın. Sıçarız. Ah, ah, teşekkürler kanka. Evet, botumuz garip bir şekilde sürekli tek tek ölüyor arkadaşlar. Neden böyle bir şey yaptıklarına dair hiçbir fikrimiz yok. Gank atmaya çalışıyoruz ama saçma bir şekilde sürekli ben ağlarken onlar ölüyorlar. Kanka gelsen bir şey yapabilir misin ki ya? Nasıl yakaladım ama aradan? Şşş, kankam! Bu amumu. Amucuk cosplay. Adamın aklını alırım ha. Şşş, akıllı ol. İstediğin yere kaçabilirsin ama benden kaçamazsın. <laughs> Oğlum bunun adı amumu lan. Cosplay'im harika değil mi ya? Burada kim var lan? Oğlum burada bu çocuk var. Allah ne yapıyor bu? Bilerek o tarafa kaçsın diye bu tarafa geldim ya. Çünkü şey, ben alayım kili istedim de. Yetiş lan ona. Helal, güzel. <laughs> Lan fiki fiki büyümeyeceksin mi? Büyü de alalım seni. Şşş, çiçeğim. Çiçeğim, Nurun çiçeğim. Tamam şunu da alalım artık yeter. 1.5K 2K'ya yakın para oldu. Base atalım sonra. Fiki fiki para bizde. Bir önce donduran çarpı çevirmek istiyorum. Galiba amaç bu. Gittim bir yere geldim.
Uzaklardan bir Amumu Kospilav yaklaşıyor arkadaşlar. Amumu Kospilav. Amumu Kospilav. Kospilav Amumu. Ay, hiçbirini alamadılar mı? Aldınız mı lan? Şükür. Şükür. Sylas geldi. Sylas, Sylas çık. Çık Sylas geldi çık. Lan Sylas kule altı. Oğlum sen öldün orada biliyorsun değil mi? Çocuğu kurtaralım diye şu an canımızı yırtıyoruz yalnız ya. Ama dedi ki illa ben öleceğim dedi. İlla dedi ki ben fidleyeceğim dedi. Oynayabilir mi lan? Ananı avradını çekti mi? Lan mana bitti lan, mana bitti, vuramıyorum. Manam yok, manam yok. Manam bitti lan. Tüh. O zaman gidiyorum, hadi bakayım. Hadi bakayım. Burada W vardır diye yanaşmıyorum. Ortalardan dolanıyorum bak. Lux burada ki. Salak. Ha, bir tane atalım, yavaşlasın mı? <laughs> Kanka ben onları yer miyim lan? <laughs> Lan sıra bana stun atmaya çalışıyor. Baba burada dodge mekanik dayı oğlu. Lan gene mana bitti. Allah belanızı vermesin ya. Allah belanızı vermesin. Gene mana bitti ya. Şu çocukta mana blue var mı lan? Var ya. O çocuğu mu kessek ne etsek ya? Başka türlü olmayacak bu iş dayı. Eko bunlar buradan keser mi? Bunun bir de ultisi var değil mi? Bir şekilde o çocuğu benim kesmem lazım. Aa kullandı. Vallahi kullandı. Ananı ya! Onu niye attın ya? Ananı, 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 ananı. Gelebilir mi ki bu çocuk buraya? Bu eskisi gibi blue vermiyor değil mi? Allah senin belanı vermesin yampiri. Kalkanı alana kadar bize mana verseydin. Gel lan buraya. Allah senin belanı versin, tamam mı? Okey mi? Push herifler. Alayınız puşsunuz lan. Alayınız puşsunuz. Pire girmeyince böyle oluyor işte ya. Diğer YouTuber'lar pire giriyor tabi. Basit basit hero'lar çıkıyor. Geber orada. Almıyorum lan ejder. <laughs> Girmiyorum. Gideceğim tertemiz blue'umu alacağım. Yoluma bakacağım ya. Maksat tek atmak. Hadi bakayım. Hadi bakayım adamlara tek atalım.
Oo adamsın. Kralsın susmak için. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. İleride çok büyük bir kanal olacağız. Şşş. Vay efendim ben geç kaldım, ben görmedim, ben bu kanalı yeni keşfettim. Ben bu yaşıma kadar bu kanalı niye takip etmemişim? Allah belamı versin, bok gibi şeyler izlemişim. Tüh, benim ben ne biçim bir adamım falan diye ileride kendinize sövmeyin lütfen. Bir an önce takip edin. Siz de yolunuzu almaya başlayın. Abi like Steam'de Snowball diye bir oyun var demiş. Evet vardır, doğrudur. Ne olmuş oyuna? Şimdi ben buraya bir daha gank gideceğim ama artık sonrasında bir ejder alalım. Lütfen. Lütfen rica ediyorum. Şş. Lütfen rica ediyorum lütfen. Beni burada görmediler la. Vallahi görmediler. Ha, görmüş. Lux görmüş de şimdi görmemiş. Geldim geldim gir. Para bizde, şöhret. Kanka şu aradan tutabilir miyim seni? Böyle bir denesek rastgele.
Birkaç arkadaş bulundu.
Yok kanka ıh. Karşı şey nerede? Girsem buna 20 saniye var çarpıma. Yemez. Para bizde, şöhret bizde, blue bizde, hasar bizde, çarp bizde, mana bizde, ejder bizde, sizde ne var? Haydi söyle. Oo, öyle bir şey olmaz. Kendi kendisinin ultisini çalamaz. Ki Sylas kendi ultisini çalarsa ultisi sınırsız olur mu? Ultisi sınırsız olursa nasıl bir ulti atar diye bir soru geldi. Ebene sor. <laughs> Başka bir cevabım yok. Nereden bileyim ben nasıl bir ultisi olur lan? Sınırsız ulti işte. Geldim kanka. Bunlar benim pirem de değil. Ben niye bunları o kadar zorladım ki dayı? Çocuk çok vuruyor yalnız, dövebilir. Çok kastırmışlar bu çocuğu.
Benimle oyna.
Çok kastırmışlar ya. Nasıl öyle o kadar çok vuruyor ya? Dayı nasıl bir şey yaptınız ya o çocuğa?
Birkaç arkadaş bulundu.
Ana Sylas geldi. Çık çık çık. Oğlum bu benim yanımdan geçti. Beni görmedi mi amına? Şaka mı bu?
Aa,
Kanka arkaya dojla. Ananın dojlanmış hali bu mu?
Kankacığım az kalsın kaçıyordun ya la. Az kalsın altından fıttırıp gidiyordun ha. Şş, ben seni kaçırır mıyım emmoğlu? Aleyküm selam, aleyküm selam. Geldiniz arkadaşlar. Ne oluyor lan orada? Dayı, dayı bensiz fight mı atıyorsunuz dayı? Lan buraya gel. Ananı avradını, ikisi bana niye birden döndü? Ya sen onu niye tutturamıyorsun lan? Kes artık onu bir tane. Allah belanı versin. Allah belanı verecek şapşal davulcu. Ulan Akali ne kadar kötü oynuyorsun. Bu çocuğa boşuna güvendik. Aha vallahi yakaladım. Kanka döver misin? Kanka kalabalık mıyız? Kanka şu çocuğa vur. Kanka şuna gelsene. Ananı avradın. Hepsi birden kaçtı. Ben anlamadım ki. Kanka ben sen geleceksin diye geri geldim ama sen çıktın. Ben anlamadım ki bu işi. Beni dövemez bu çocuk da kendisi orada ölmese bari. Geri dön, geri dön. Çok kötü oynadın ya. Geri mi püskürttü onu, ne yaptı? Çocuk gitti geldi gitti geldi ya. Aynen stunlı diyor bak, herifin stunla yakalanmış ya. Öyle şeyler yapma oğlum. Onu kankam onları kontrol etmen lazım. Yoksa seni döverler ha. Mıncıklarlar seni orada. Bak oraya sıkıştırırlar, iffet yaparlar ha. Alırlar aklını ha. Lan hadi lan Blue, ne öldün lan. La orman dönmenin de en sıkıcı tarafı orman dönmek ya. Geri kalan ne anlamı varsa. En güzel tarafı jungle gank atmak tabii ki de. Hadi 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 hadi. Var mı? Kimse var mı? Para bizde, gankler bizde. Bu çocuğa gitsem bu çocuk beni stunlar, yolda bir şeyler yapar. Gidemem. Şunu dövsek. Burada bir şey var mı? O da kaçtı ya. Oğlum bu ne ya? Hepsi kaçıyor bunların ya. Kanka bunu sana normalde salmak isterim ama. Saldım hadi. Hadi şu saliselik vicdanım izin vermedi bu arada. O yayıncılardan, YouTuber'lardan olmayacağım. Her şeyi ben alırım, her şeyi ben keserim. Şş, takım şş. Arkadaşlar birlikte giriyoruz Discord. Şş. Oğlum bak önünüze kill gelirse alıyormuş gibi yapıp almıyorsunuz, tamam mı? Başlığa sonra 37 kill diye başlık atacağım. Neden? Çünkü ben mükemmel oyuncuyum. Okey, anladık mı? Harikasın. Arkadaşlar bu arada Twitch'te Kitsorax yazarak canlı yayınımızlara her gün gelmeyi unutmayın. Gündüzleri League of Legends oynuyoruz. Akşamları Valorant oynuyoruz. Maçımızı taşıyoruz. Lan ananı avradım, ne yapıyorsun? Kanka herifi sal. Herifi salın abi. Kanka sen ona gitsen de geri geleceğim. İçeri girer misin peki? Ananı. Biz burada kaldık.
Play'i ben tanklıyorum. Hacı o bana oynayacak. Cana bak. Ulan iyi ki kule takladık ha. Ağzımıza sıçıyordunuz birader. İnsanı bir rahat bırakmıyorsunuz lan. Neyse takıma kill aldırdık. Güzel oldu. Temiz oldu. Şuna bir şey çarpımızı atalım rahat rahat. Para bizde, blue bizde. Buradan botumuzu da hemen bir ittirelim, bir pushlayalım, push gaming yapalım. Oo, çift buff'ım da var ki ananı avradını ya. Şu an hepsini alayına kafa atabilecek durumdayım şu an. Para bizde, şöhret bizde. Kimse var mı burada? Kontrol vardı mı? Kanka tutturdun aynen onu. Woohoo! Tur verdirdik karşıya. Harika bir maçtı. Videoyu beğendiyseniz aşağıda buradan beğen butonuna basmayı ve kanalıma da tabii ki abone olmayı unutmayın. Bir başka cosplay ve taşımada görüşmek üzere. Bye.